İkinci telefonumuz. Alo. Alo, hoş geldiniz efendim Kırıkkale'den. Alo.
Alo.
Alo, hayırlı günler efendim, hoş geldiniz.
Hoş, alo.
Alo, duyabiliyor musunuz hanımefendi?
Hoş bulduk.
İsminiz olmadığı için isminize hitap edemiyorum, kusura bakmayın.
Bakın isim vermeye gerek yok, Kırıkkale'liyim.
Tamam.
Tamam, tamam, peki. Buyurun alalım sorunuzu. Sorunuzu alalım.
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Ben hocama bir şey danışacağım.
Tamam dinliyorum, ben buradayım. Televizyonun sesi.
Televizyonun sesini de kısalım mı ablacığım?
Efendim?
Televizyonun sesini kısalım mı? Yankı yapıyor. Duyamıyoruz birbirimizi.
Kısalım, kısalım. Kısalım, kısalım.
Siz kısacaksınız, siz.
Tamam.
Heh.
Buyurun, dinliyoruz.
Evet.
Hocam 40 sene, 45 sene evveli ben iki altın buldum.
Evet.
O zaman da telefon yoktu, bir şey yoktu, bir şey bilmiyordum. Bu altınları durdurdum ben. Ondan sonra çocuklarım büyüdü, subay oldu, İzmir'e gittim.
Hı hı.
Çocuğumun dolabı yoktu, bozdurdum, dolap aldım.
Tamam.
Ondan sonra bu içim içimi yedi. Elim ağzıma uyudu, altınları aldım. Caminin hocasına vardım.
Hı hı.
Hocam dedim, ben altın buldum. Bu zamana da gitmedim ama gece gündüz iyice uykudan kesildim ben dedim. Ben bu dedim altını ne yapayım dedim. Hoca dedi ki, birisini bana ver dedi, bir dedi ona dedi hatim indireyim dedi. Altını elimden aldı. Anladın mı?
Birini bana ver dedi.
Ha, bir hatim indireyim dedi.
He.
Ben de verdim. O öyle gitti. Bir dul kadın geldi, oğlunu ameliyat ettirmiş, bana altın istemiyor geldi. Eli dardı, yazık, fakirdi.
Tamam.
Altını, yarımlığın yarısını verdim.
Evet.
Dedim ki, bir daha da altını bana getirme, sen onu harca dedim. Onun yerine, o adamın yerine onu da verdim.
Tamam.
Ondan sonra o iki küçük altın oluyor, yarımlığın yarısı da.
Tamam.
Onları da aldım, bir fakire verdim. Ama bunu bana hak oldu mu, bana zarar mı oldu, haram mı oldu hocam, kurban olayım, ben bunu duramıyorum, 83 yaşındayım, küçük diyelim.
Kaç sene önce oldu bu?
40 sene.
50 sene oldu, 45-50 sene oldu.
50 sene önce dağıttığın altını bana niye soruyorsun şimdi?
<laughs> Altınları verdim, adamın yerine altını verdim ya, kurtuldu mu, daha borcum var mı diye soruyor.
Altına mı üzülüyorsun gitti diye?
Efendim?
Altınlar gitti diye mi üzülüyorsun, günahına mı üzülüyorsun?
Kulağına üzülüyorum.
Peki.
Altın ne yapayım ben 83 yaşından kendimi beceremiyorum.
Peki. Şimdi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Altın, neyse her tuttuğunuz altın olsun diye bugün başladık. Altından gidelim. Altın bulduğumuzda, para bulduğumuzda bir yıl onu ilan edeceğiz. Ya da bugün artık karakollar var, belediye var, zabıta var, kaymakamlık var. Götürüp teslim edeceğiz.
Şimdi olsa dış devletlere arar bulurum onu.
Tabii.
Yeni köyden geldim, cahilim, çocuğum, televizyon yoktu, bir şey yoktu hocam.
Doğru. O zaman imkan yoktu. İhtiyacınız oldu. Dolap aldın, kullandın.
Durdurdum, onu kimseye de vermedim, harcamadım. Gayrı sene sonra, 25-30 sene sonra oldu. Onu da tekrardan aldım, fakirlere dağıttım. Bu ne oldu? Kabul oldu mu, olmadı mı? Onu mu soracağım sana?
Yani yaptığın doğru. Sen götürüp dağıtmak istemişsin. Yalnız o cami hocası mıydı verdiğin?
Ha.
Cami hocası mıydı? Resmi hoca mıydı?
Efendim?
O altını verdiğin, hatim yapacağım diyen caminin resmi yok. Devletin hocası.
Caminin hocasıydı.
Devletin hocası mıydı?
Ona danışmaya vardım. O da dedi ki bana altın verdi, bir hatim indireyim onun yerine dedi.
Devletin hocası mıydı?
Ben de altını ona verdim.
Devletin hocası mıydı?
Kim miydi?
Devletin görevlisi miydi? Devlet görevlisi hoca mıydı böyle?
Vallahi bilmiyorum. Caminin hocasıydı ya. Hocam bilmiyorum yavrum, kurban olayım, ben yaşlıyım bilmiyorum.
Tamam. Peki.
O zaman gencidim de. Orada hocaydı, nasılsa bilmiyorum, onda yalan konuşmayın.
Tamam. Tamam. Yani sana göre hocaydı. Şimdi o da adamın yaptığı çok ayıp bir şey. Yani ahlaka uymayan bir şey yapmış. Böyleleri sahtekarlar var maalesef. Bizim talebelerimiz var. Talebelerimize biz burs veriyoruz, kalacak yerlerini ayarlıyoruz, ders okutuyoruz, 5 yıl bakıyoruz. Şimdi isim vermeyeyim, aranızdan bir hanım dedi ki hocam promosyonu hadi sağa sola veriyorsunuz. Ben onu sizin vakfa göndersem olur mu? Biz sakın dedim. Biz faizli şey almıyoruz yani biz başkasına vermedi. Biz kendimiz niye alalım? Şimdi hocanın şöyle, ya sen bu buluntu parayı bana nasıl verirsin? Nasıl getiriyorsun? Git bunu elinden çıkar demesi lazımken diyor ki getir bana ver. Bu çok ahlaksız bir şey.
İhtiyacı varmış demek ki hocam.
Olmaz olmaz. Çok ahlaksız. Bir hatimle satıyor. Hatimle satıyor. Bak dahasını söyleyeyim.
İstihare yapılıyor ya, hani istihare. Bir adam diyor ki hocam diyor kızımın hayırlı bir evlilik konusunda tereddütlerimiz oldu. Ben de hoca bildiğim birine gittim. Piyasa onu hoca biliyor ama bize göre hoca değil. Tanıyoruz. Gittim dedim ki benim kızımın hayırlı bir işi var. Evlenmek istiyor. Bir istihareye yatabilir misin? O hoca diyor istihareye yattı, bir hafta sonra gel dedi. Gittim. Dedi ki diyor hocam kızın bana yazılmış dedi. Evli evli adam.
Tövbe estağfurullah.
Adam evli. Bu da saf. Ben kızımı evlendirdim. O benim şimdi damadım diyor.
Allah Allah.
Ama ne bakıyor ne ediyor kızıma diyor. Bizi perişan etti diyor. Bizi böyle dolandırdı diyor. Bunlara millet zannediyor bunlar hoca. Ben onun için soruyorum ki devletin resmi hocası mı bilmiyorsun. Diploması var mı? Yok. Resmi bir görevi var mı? Yok. Bu niye önemli biliyor musunuz? Hocam niye bu resmi olmayan hoca olmaz mı? Okul bitirmeyen hoca olmaz mı? Yarım olur. Niye yarım olur? Üniversite bitirmek niye önemlidir? Bir insan üniversiteyi bitirinceye kadar kaç yıl eğitimde geçiyor? Bakın. Eskiden 5 yıl ilkokul, 3 yıl ortaokul, 3 yıl lise, 4 yıl üniversite. Toplayın 6, 11, 15 sene. 15 sene her gün sabah erkenden kalkacaksın, derslerini çalışacaksın, yüzlerce binlerce sınava hazırlanacaksın, hocalarına karşı terbiyeli olacaksın, ailene karşı terbiyeli olacaksın, besleneceksin, sağlıklı olacaksın. Bu üniversiteyi bitirme bilgi açısından değil, insan olma açısından kıymetli bir şey. Bu kadar sabrı, tahammülü varsa bir insanın, o insandan zarar gelmez demektir bu. Onun için üniversite mezunu ararken esas kafada bu vardır. Biz araştırmacı, asistan alırken sadece puanlarına, bilgisine bakmayız. Görgüsüne, kuralına, hocayla olan konuşmasına, nezaketine, insanlığına, sözüne, hatta saçına, sakalına da bakarız. Niye? Adamın tırnakları uzamış, üstü başı perişan, ben asistan olacağım. Senden asistan olmaz, sen örnek olamıyorsun. Oturmasını, yemesini, içmesini bilmiyor, izin almasını bilmiyor, paldır küldür giriyor. Bu hoca olabilir mi üniversitede hoca? Şimdi bu açıdan sürekli hoca dediklerimizi sorgulamak zorundayız. Nerede okudun? Diploman var mı? Kaç sene tahsil yaptın? Yok, hiçbir şey yok. Millet hoca diyor. Televizyona çıkarıyorlar ya. Diploması yok. Görgü kuralını bilmiyor, konuşmasını bilmiyor, edebi bilmiyor, insanlığı bilmiyor. Reyting yapıyor da televizyona çıkarıyor şaklabanı. Ondan sonra ne diyor?
Senin kızın bana yazıldı diyor böyleleri. Ya senin kızın bana yazıldı diyor.
Tövbe estağfurullah. Evet.
Aynı bu adam da onun gibi. Senin altının bir hatim yapayım bana ver. Bu kat be kat günahkar. Bu kadın bunun günahına üzülüyor. O hoca dediği o sahtekar kılıklının günahını kim karşılar? Kimi kefaret verebilir? Bunlara karşı uyanık olmak lazım. Bir fakire de vermiş, kurtulmuş. Allah selamet versin. Sağlık, afiyetle bir ömür diliyorum sana. İyi yapmışsın.
Doğru bir harekette bulunmuş.
Bundan sonra da altın bulursan alma. Başkası alsın. Başına dert etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.